Herkese selamlar dostlar. Yeni bir bültenle karşınızdayız. İddaaname T V YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün on Ekim bültenini değerlendireceğim. Toplamda üç müsabakaya yer vereceğim. E, dilerseniz bu üç maçı bir kombin haline de getirip oynayabilirsiniz. Tabii aynı fikirdeysek. E, ve arkadaşlar bizleri Instagram'dan takip edebilirsiniz. Ücretsiz Telegram grubumuza gelebilirsiniz ki linki videonun açıklama bölümünde mevcut. Hatta dün yine ücretsiz Telegram grubumuzda bir kombin paylaştık. O da başarılı oldu. Ondan önceki paylaştığımız ve ondan önceki paylaştığımız kombinler gibi o da başarılı oldu. Orada ara ara da olsa Telegram ailemize destek amaçlı kombinlerde paylaşıyoruz. Tabii ki yani katıl gruplarımızda durur muyuz? Katıl gruplarımızda da güzel başarılar elde ediyoruz. Mesela günün sekiz yüz misli kombini vardı. Dün paylaştığımız başarılı oldu. E, tekli bir bahsimiz vardı. İdeal bir kuponumuz vardı. Yine başarılı oldu. E, daha önceki gün ve daha önceki günde yine kombinlerimiz başarılı bir şekilde geldi. E, hatta e, YouTube kanalımızda da e, aynı orantıda e, güzel bir şekilde gidiyoruz. Mesela dün paylaşmış olduğumuz maçların birçoğu geldi. Hatta tekten önerdiğim bir maç vardı. E, hatırlarsınız Ümraniye Kayserispor maçıydı. üç buçuk gol üstü olarak değerlendirdim. iki seksen altı idi yanılmıyorsam. iki seksen dokuz ve iki seksen altı gibi bir oranı vardı. Tekten değerlendirdiğimiz, önerdiğim, YouTube kanalımda önerdiğim. E, bu başarılı oldu ve bunun dışında e, tahminlerimiz de geldi. E, bir önceki gün yine e, programda e, bahsettiğim e, maçlar yine büyük bir ölçüde geldi. Aynı gün katıl gruplarımızda dörtte üç gittik arkadaşlar. Paylaştığımız dört kombinin üçü başarılı oldu. Hem de yüksek oranları ile. Ve arkadaşlar sormuş olduğumuz skor sorusunu doğru tahmin eden bir kardeşimizi belirledik. Onun da ismini yine burada geçirelim. O kişi de bizle WhatsApp'tan yazsın. Kendisini katıl gruplarımıza alalım. Dilerseniz maçımıza geçelim arkadaşlar. Skor sorum olacak. Bir adet skor sorum olacak. Skor sorumu doğru tahmin eden bir kişiyi yine ücretsiz Telegram grubumuza misafir edeceğiz. Dilerseniz skor sorumuna başlayalım. Trabzonspor Kasımpaşa mücadelesi. Trabzonspor Kasımpaşa maçının doğru skorunu bilen bir kardeşimizi yine Telegram V I P grubumuzda bir ay boyunca misafir edeceğiz. Peki benim buradaki tercihim ne olacak arkadaşlar? Ben burada sekiz buçuk korner üstüne gittim.
E, bu mücadelede e, iki takımın da kornere katkı, destek vereceğini düşünüyorum. Hatta çoğunluğun Trabzon cephesinden gelmesini bekliyorum. Burada bence en ideali korner tercih olur diye düşünüyorum. İki takım da çünkü rakip kaleye ansızın uzun toplarla da gelebiliyor. Kanattan veya ortadan ataklarla da gelebiliyor ki Kasımpaşa'yı Gaziantep maçında izledim. Hatta orada bir canlı tahminim olmuştu. Korner bahsiyle alakalı. Ki Kasımpaşa da kornere destek verecekti. Burada iki takımından da kornerler beklediğim için sekiz buçuk korner üstü olarak değerlendirdim. Oranı az bulanlar ilk yarı dört buçuk korner üstü de deneyebilirler. Buna bir yetmiş beş gibi bir oran açılmış. Burada benim tercihim korner bahsi olacak. Geçelim diğer maçımıza. Trabzon Kasımpaşa maçı aynı zamanda günün skor sorusu. Diğer maçımız Fiorentina Lazio, İtalya'ya gidiyoruz dostlar. Ee, Bu mücadelede Lazio'dan ötürü ki Lazio kolay kolay gol yemeyen bir ekip. Bunu daha önceki e, YouTube programlarımızın birinde bahsetmiştik. Yine bir Lazio maçıydı. Kolay kolay gol yemeyen bir takım. Etten duvar örüyor Lazio. Birkaç maçını da izledim, son birkaç maçını. Bu mücadelede hatta ev bir buçuk gol altı olarak değerlendirdim arkadaşlar. Yani burada tabii taraf bahsi biraz riskli buldum. Hakim kazanır derseniz ben Lazio'yu sanki bir tık önde görüyorum. Burada ev bir buçuk gol altı olarak değerlendirdim. Ya Fiorentina'nın iki gol bulamayacağını düşünüyorum Lazio karşı. bir kırk altı gibi oranı var. Kombinimizin ikinci maçı da dilerseniz bu olsun. Tabii aynı fikirdeysek bu üç maçı yine bir kombin haline getirip değerlendirebilirsiniz. Ve son maçım arkadaşlar, Norrköping Mjällby mücadelesi. Bu mücadelede de ben ev sahibi tarafındayım. Zor da olsa ev sahibinden Norrköping'den bir galibiyet bekliyorum. bir yetmiş dört gibi bir oranı var. Yani bu üç maçı kombinlediğimizde yine üçe yakın bir oran elde ederiz. Burada tam olarak hesaplamadım ama üçe yakın bir oran elde edebiliriz. Trabzon Kasımpaşa sekiz buçuk korner üstü veya ilk yarı dört buçuk korner üstü ki bir yetmiş beş gibi bir oranı var. Fiorentina, Lazio ev bir buçuk gol altı, Norrköping, Mjällby maç içinde tercihim maç sonu bir. E, dilerseniz yine aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, on Ekim e, bülteniyle karşınızda olduk. Lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videolarımızı da beğenerek bizlere destek olursanız sevinirim. Herkese bol şans dilerim. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.